İnanmıyorum ya. Biz bir katilin kızını evimizde tutuyoruz. İyi bu bizi uykumuzda şişlemedi. Ya Zeynep'in de genetik yatkınlığı varsa? Anne! Anne baba! Baba! Anne baba! Anne! Şey, anne seninle bir özel konuşabilir miyiz?
Tabii. Ee, ben aşağıda çamaşırları halledeyim.
Aferin ya. Bak bu Nazire gibi değil abi. Şıp diye anladı.
Melis, Melis.
Tamam ya. Anne şey hadi gel de bir konuşalım anne.
Ben bakarım.
Kim ya o? Anne hayır. Gel yürü konuşmamız lazım. Yürü.
Kızım dur.
Yürü ne oldu?
Kızım bir saniye ne yapıyorsun? Dur bir halan geldi.
Evet. Tamam anneciğim. Ee, mutlu sona erebildiysek eğer biz bir konuşabilir miyiz?
Ay tamam kızım tamam.
Melis, ne konuşacaksın?
Halacığım evimizin güvenliğiyle alakalı. Yani siz burada Yıldız Hanım'la yaralarınızı sararken ben de yeni yaralar açılmasın diye annemle bir konuşmam gerekiyor. Hadi anne.
Hay Allah'ım. Hay Allah'ım ya.
Gel kızım, gel.
Anne, bir katilin kızını bu evde barındırmamız hakkında ne düşünüyorsun? Ay inanmıyorum ya. Demek sen de biliyordun ve sessiz kaldın. Ya siz nasıl bu kadar rahat olabiliyorsunuz?
Kızım rahat falan değiliz.
Öyle mi? Ama buradan öyle görünmüyor. Anne bak, bak ben araştırdım. Ben araştırdım. Adamın üç tane oğlu var. Bak görüyor musun? Ya ya oğulları gel, gelse buraya Zeynep Bey'i bulmaya çalışsa, öcünü almaya çalışsa, ya buraya gelseler bize zarar verseler. Ya ben bıçaklandım ya.
Melis, Melis bir, bir sakin ol ilk önce kızım. Ne olur abartma. Bak her şey babanın kontrolü altında.
Kusura bakma anne ama o gönül belli ki öfke kontrolü olmayan biri. Yani rahatça bir adamı bıçaklayacak kadar böyle gözü kararıyor, anladın mı? Hem hem ya Zeynep'e de bulaştıysa bu gen, ya Zeynep de bizi bıçaklarsa.
Melis gerçekten iyice saçmaladın kızım.
Öyle mi? Asıl saçmalayan sizsiniz. Peki, ben bunu babamla konuşacağım o zaman.
Bana bak, eğer bunu babanla konuşursan... babanın hışmından ben bile kurtaramam seni. Bak olacak olaylarla tek başına mücadele edersin ona göre.